Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Ereğli Demir Çelik fabrikalarımız ile devam edelim. Teknik manada Erdemir tarafında ise izlediğimiz mevcut fiyatlamayı sürekli anlatıyorum sizlere. Şirketin alt kanal bandının altına inmediğini ama sürekli olarak da üst bandının da üstünde istikrarlı kapanışlar yapamadığını birlikte anlatmaktayız. Yani Erdemir'in sürekli olarak gittiği bir bölge var ve fiyatlar genel itibariyle bundan ibaret. Bakın görüyor musunuz? Kırmızı puntoyla da göstermiş olduğum nokta bizim Erdemir'de maalesef aşamadığımız noktalar sevgili dostlar. Bir türlü bunları bizim aşan, geçen, bir türlü bu rakamların üzerinde istikrar sağlayabilen bir Erdemir'imiz yok. Şimdi bunlar olmadığı için de şirket tarafındaki mevcut performans bir noktaya kadar kalabiliyor. Görüyor musunuz? Bak performansa bakın, bir noktaya kadar geri çekilme. Bir noktaya kadar görüyor musunuz? Geri çekilme. Bir noktaya kadar yine geri çekilme. Performans yok demiyoruz. Performans hep var ama performans bir noktaya kadar. Yine bir üst sınıra ulaşıyor, geri çekiliyor. Tekrar bir yükseliş, yine geri çekilme. Tekrar bir deneme, biraz hareketlilik etkisiyle yok, geri çekilme. Son bir yoklama, yok, geri çekilme. Tekrar deneme. Yani Ereğli Demir Çelik Fabrikası bu noktayı aşamadığı ve aşamadığı müddetçe de özel bir beklentiye girmenin çok doğru olmadığını ifade etmeye devam ediyoruz. Bu rakam 53 liranın altında kalmayan 56 üstünde fiyattan kalan bir Erdemir görmek anlamına geliyor. 53'ün altına inmeyeceğiz ki kanalın içine girelim. 56 üstünde fiyatlayalım ki kanalın üstüne çıkabilelim.
53, 56 buraya denk geliyor. Bizim olayımız hala bu. Bu noktayı takip etmeye devam edeceğiz. Bu nokta aşılmadığı müddetçe, tekrar söylüyorum, yarın, önümüzdeki hafta, önümüzdeki ay her neyse yine olası bir yükseliş yönlü eğilimde Ereğli Demir Çelik Fabrikası yine buraya doğru gidebilir. 53, 56 ister, merak etmeyin. Ama diyoruz ki yani farklı bir şey bekleyen varsa eğer bunlar kırıldıktan sonraki süreçte beklesin. Şu an farklı bir şey anlatmak için 60'ı bile konuşamayız. O yüzden önce bir 53, 56'yı göreceğiz bilginize. Bu arada tabii ki de şirket tarafında destekleri takip ediyoruz. Destek anlamında şirkette izleyeceğimiz fiyatlama 45 lira olacak. 45 liranın altına inmeyen bir Erdemir görmek bizim tercihimiz. Trend desteği şirketimizin devam etmekte. Bu açıdan da herhangi bir sorunumuz yok. O da 44'e denk geliyor. Yani özetle 44-45 rakamı bölgesi. Orası bir kanal bölge. Destek. Bu rakam patlamadı demek ki müddetçe hep mücadele devam edecek. Ne ile? 53-56 ile. 2 yıldan beri olduğu gibi bu noktayla mücadele devam edecek bilginize. Ve İskenderun Demir Çelik fabrikalarımız ile devam edelim. Teknik bağında İskenderun tarafında ise yine bir kez daha bekleme devam ediyor. Görüyor musunuz bakın şirketi? Geçenlerde de sizlere yapmış olduğum analizde anlatmış. Bir İskenderun'da kısa bir hareket gelebilir diye anlatmıştım hatırlarsanız ki Eylül ayında 34 liraydı şirket. Yine kısa bir hareket yaptı. 39 lira fiyatlamasına gördüğünüz üzere yine ulaştı. Yine %15 prim yaptı. Bu kadar. Yani bir ayda %10, %15. İskenderun'un yapabildiği potansiyeller artık maksimum bu kadar gözüküyor farkındaysanız. Yani hareket gelebilir diye anlatıyoruz. Geliyor bitiyor bu kadar. Verdim verdim malını. Yani al sat tatlısına çevirdiler İskenderun'u. Özellikle 2022 yılının sonundan beri inceleyip bakarsanız eğer İskenderun Demir Çelik Fabrikası tarafında da şuradaki kanal bandının özellikle bak şurasını yatay kanal bölgesi olarak kabul ederseniz bir de ikinci bölgeyi kabul ederseniz bakın o da buraya denk geliyor. İki tane fiyat var. Bu iki fiyattan hep dönüyor bu şirket. Yani özellikle biz son 1,5 yıldan beri ikinci kanalı hiç görmedik bile. Hep birinci kanaldan dönüyor. Yani anlatmaya çalıştığımız mesele şu. İskenderun'da yataya sardırdılar. Ve şirket bak bu noktayı aşağıya kırmıyor. Dönüyor. Geri çekiliyor ama dönüyor. Düşüyor, dönüyor. Düşüyor, dönüyor. Düşüyor, tekrar dönüyor. Tekrar bakın düştü ve tekrar dönüşünü yaptı. Tekrar bakın düştü, düştü, dönüşünü yaptı. Böyle bir görüntüyle karşı karşıyayız. Bu yüzden İskenderun Demir Çelik fabrikamızda bu yatay kanal bölgesini birlikte takip ediyor olacağımızı tekrar ifade ediyoruz. Bu rakamda 31.700'e denk gelmekte. 31.700'ün altına inmeyen, 33.300'ün üstünde fiyatlayan kalan bir İskenderun gördüğünüz müddetçe merak etmeyin, herhangi bir uzun vadeli negatiflik ile karşılaşmazsınız. Merak etmeyin, herhangi bir bozulma, uzun vadeli düşüşler, daha da aşağı doğru gerçekler yaşamazsınız.
Ha, ne olacak peki? Hep performans. Nereye doğru peki? Hep aynı fiyatlara doğru. Yani şirkette kanal bandını kurmuşlar. Bakın alım geliyor, üst banda geri çekiliyor. Tekrar ufak tefek tepkiler, kırıp geçip üst banda geri çekilme. Yani al, sat. Eğer satmazsan alttan bak yerine koyamazsın. Satmazsan karın gider elinden anlamına geliyor. Alan satıyor, alttan yerine koyuyor, yukarıdan tekrar malını veriyor. Mantığı böyle oluşturmuşlar. Bizim şirket bu kanal bandı içerisinde ilerlemeye devam ediyor. Üstteki kanal bandı ne diyoruz? Kırmızı kanal bandı. Yani baktığınızda yatay band bak 1, 2, 3, 4, 5 görüyor musunuz? Bu şekilde ilerleyen bir İskenderun Demir Çelik fabrikası var. Bu yüzden 31.700, 33.300 alt band. İşte yukarıda 41 500, 43 500 aralığı üst band olacak şekilde böyle şirket A noktası B noktası mantığıyla ilerlemeye devam ettiği müddetçe de pek bir beklenti içinde bulunmak da doğru gözükmüyor. Burayı aşamıyor, geri çekiliyor. Oradan dönüyor, yukarı gidiyor. Yani bu oyunu böyle kurmuşlar. Bu 1-1,5 yıldan böyle böyle sürüp gidiyor. Toparlarsak konuyu yine biz bugün de şirket tarafında özel bir beklentimizin hala olmadığını aktaracağız. Yani yine ve tekrar söylüyorum 41'e 43'e gidebilir. Ama bu özel değil. Yani bu zaten olması gereken bir şey ama gider. 43.500'e aşarsa bu özel bir hareket olur. Ya da 31.700'e aşağı patlatırsa mesela düşüp o mesela özel bir negatif bir hareket olur denir. Kabul. Bir mevsim değiştiğini anlarız ama bunun dışında pek bir şey yok. İskenderun'da bu fiyat aralığında alt kanal üst kanal böyle oyun devam edebilir bilginize. Ve İzmir Demir Çelik fabrikalarımız ile devam edelim. İzmir Demir Çelik'te sizlere sürekli olarak iki kanaldan bahsetmekteyim. Birinci kanal bölgesi şu bölge. İkinci kanal bölgesi ise görmüş olduğunuz gibi şu bölgede ifade etmiştik. Yani bu iki kanal bölgesini birlikte takip ediyor olacağız. Bu iki kanal bölgesinden şirketin İzmir Demir Çelik'in hep dönmesini bekleyeceğiz diye vurgulamıştık. Bu iki bölgeyi son fiyat olarak değerlendirmiştik. Hala da görüşümüzü koruyoruz. Burası 4.90 işte 5.10 fiyatlaması şu anda bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 4.90 5.10. Burası birinci kanal bölgesi. İkinci diğer fiyatlama ise altta bulunan gördüğünüz gibi 4.10 4.30 bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Birlikte bu fiyatları izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın yeşile de ifade edeyim daha net anlaşılsın. Bakın görüyor musunuz bu fiyatlardan bugüne kadar İzmir Demir Çelik'te pozisyon açan yatırımcılar ya da buradan maliyetlenenler genelde para kazandığını görüyorsunuz. Yine bir performans gelmiş. Gördüğünüz gibi bakın yine şirket geri çekilmiş, yine bir performans gelmiş. Tekrar şirket geri çekilmiş, yine bir performans gelmiş. Tekrar şirket geri çekilmiş, yine bir performans gelmiş. Yani bugüne kadarki dönemde biz İzmir Demir Çelik Fabrikası bu noktaya her geldiğinde yani buradan bir şekilde bir hareketin geldiğini görmekteyiz 2 yıldan beri.
2022'nin sonundan beri. O yüzden dolayı 2022'nin sonundan beri 2020'nin sonuna kadar geldik bu 2 yıllık süreçte şirketin her seferinde buradan döndüğünü, bu açıdan bakıldığında da bu görüntüyü göz önüne aldığımızda da 4.95-10 kademe 1, 4.10 4.30 kademe 2 olarak yine yükseliş yönlü peki hareketler bekleyebilir miyiz? Bu teknik görüntüyü göz önüne alarak konuştuğumuzda bekleriz, doğru mu? O yüzden her zaman performansın yine yukarı yönlü gelebileceğini değerlendirebiliriz bu açıdan. Neresi ilk nokta? Şirketin tepkisi. İlk noktamız bizim 5.75 5.85 bölgesi olacak ilk tepki. Tepkiden çıktıktan sonra ise yani oraya aşmak şart. Oraya aşarsak eğer üst boyun çizgisine ilerleriz. Bu üst boyun çizgisi de 6.50 6.85 aralığına denk geliyor. İkinci hedefimiz olur. Daha sonra şirket şöyle bir 7'leri yoklar. Oralara başlar yoklamaya. 7.20 gibi, işte 7.80 gibi onlar gelmeye başlayabilir. Daha sonra eski fiyatlar konuşulabilir denir. Bugüne kadar bizim İzmir Demir Çelik bunların hepsini yapmıştır. Çıkıp da şirkete İzmir Demir Çelik'te 15 lira 20 lira hedeftir demiyoruz. Tek beklentimiz her yıl yaptığını tekrar geri yapmasıdır. Bu kadar basit, özel bir şey yok. Şirket tarafında 4.10 4.30 patlamayacak. Her zaman mümkünse 4.95 onun üstü fiyatlayacak ve her zaman yaptığını yapacak. Bu kadar basit. Özel farklı beklentimiz yok. Bilginize. Her zaman yaptığını yapsa bile yatırımcısına ya da yeni pozisyon açacak yatırımcılara bir şekilde ufak tefek kazançlar yine kısa hareketlerle sağlayacaktır. Zaten çok uzun vadeli bir iş yok İzmir Demir Çelik'te, bilginize. Kcaer Çelik ile devam edelim. Teknik manada çöküş yönlü eğilim hala durmadığı için, sürekli olarak düşen trend kanalının altında şirket bulunduğu için maalesef bir türlü bir değişim beklentisi içinde bulunamadığımızı ifade ediyoruz. Yani yine şirket önümüzdeki hafta, önümüzdeki dönemde yükseliş yönlü eğilimler getirmez mi? Tabii ki getirebilir. Yükselişler ortaya çıkmayacak mı? Tabii ki ortaya çıkabilir. Ama bakın bu yükseliş yönlü eğilimlerin ortaya çıkması için ufak tefek tepkiye yönelik deneme eğilimlerinin devam edebilmesi için şirketin düşen bandının kırılması gerekmektedir. Takip edin, düşen band bakın nasıl çalışıyor. Bir hareketlilik bakın burada geldi. Şirketimiz kıramadı ve geri çekildi. Tekrar yükseliş yönlü eğilimler geldi, denedi ve kıramadı, geri çekildi. Tekrar bir test, yine geri çekilme. Tekrar bir test, yine geri çekilme. Yani her bir yükseliş yönlü hareket aslında onun daha da kötüye gitmesine aslında yol açtı. Her tepki sonrasında farkındaysanız şirketimiz daha fazla düşüş yönlü bir eğilimin yaşadığını bakın görüyorsunuz. Doğru mu? Birleştirin parçaları. Bak her tepki sonrasında daha fazla düşüş. İşte bu açıdan bakıldığında bunu ifade ediyoruz. Bizim Kcaer Çelik şirketimiz bu noktadan kendini kurtarmadığı müddetçe bak yine şimdi geldi bu noktaya, görüyor musunuz? Demek ki bu noktanın üstünde kapanışlar gelmedikçe, buradan kendini kurtarmadığı müddetçe ki bu 39 fiyatlamasına denk geliyor. Şirket tarafında bir değişim beklemek çok mümkün gözükmüyor.
Ha, 39'ların üstünde kapanışlar gelirse o zaman yavaş yavaş çöküşün durduğunu, değişimin başlayabileceğini ve şirketin yukarı yönlü tepkiye yönelik eğilimlerini bekleyebileceğimizi ifade ederiz. Ki bu da teknik banda Kocaer'in yapacağı ana tepki hareketi anlamına gelir. 41.50 43.50 aralığına doğru bir eğilim anlamına gelecektir. 41.50-43.50 aralığının üstünde kapanışlar yapılması durumunda ise tekrar tahtanın önü yönü pozitife doğru dönecektir bilginize. 41.50-43.50 rakamının üstünde kapanışlarla birlikte şirket pozitife döner. Önü yönü yukarı yönü açılır. Ondan sonrası tekrar inşa süreci başlayacaktır deriz. Ama bunlar olmadan, yani bugün baktığınızda hala düşen bandın devam ettiği, 20, 50, 100 ve 200 günlük hareketli teknik ortalamalarının altında kaldığı, RSI'nin sürekli düşüp değer kaybı yaşadığı bir görüntüde bu kadar negatif parametre varken bir şirketten bir şey beklemek çok doğru gözükmüyor hala. Dediğim gibi ilk sinyal, net sinyal. Bunları takip ediyoruz. Bu ikisi olmadıkça en ufak piyasa geri çekilsin. Tekrar 34 lira 30 kuruşlara. Orası kırılır ise 31 lira 60 kuruşa doğru satış potansiyeli hep şirkete devam edebilir bilginize. Şimdi Karabük Demir Çelik Fabrikamız ile devam edelim. Teknik manada hep anlatıyorum. Karabük Demir Çelik Fabrikası da al sat dönen bir tahta. Ne demektir bu? Trendin olmadığı, genel itibariyle bir noktaya düştüğü zaman topla, bir noktaya gittiği, yükseldiği zaman ise satmaya başla anlamına gelen bir yıldan beri bu yatay kanal bandında işlem görmeye şirket devam ediyor. Bu açıdan ben de yaklaşık olarak bir yıldan beri sizlere de pek bir beklentiniz olmasın. Ha şöyle olmasın, gidip de 40, 50 ya da daha farklı fiyatlar beklemeyin. Ha mantığı şöyle ayarlayın diye anlatmıştım. İki defa bu sene sizlere biliyorsunuz ki Kardemir'de önerisinde bulunmuştum. Birincisi 2023'ün Aralık ayında, yani 21-22 bant aralığına geldiği zaman alın, 30-33'e gittiğini görürseniz satın diye anlatmıştım. Şirkette bakın 30-33'lü bantlara kadar yükselmeyi başarmıştı hedeflere. İkinci defa ise sizlerle 31 Mart tarihinde alın diye anlatmıştık. Yine 21-22 bandında yine aynı şekilde 30-33'ten satın diye anlatmıştık. Yani bu sene iki defa baktığımızda şirketimiz tarafında pozisyon yakalamayı başardık ve bu pozisyonlarda yeni yıla girerken %40, bu yılın ortasında %55 gibi ortalama, yani %50 iki defa bir ortalamayla kazanç elde edildi. Anlattığım mesele bu işte. Yani ben bu sene her zaman sizlere 21-22 bantlarını gördükçe hep Kardemir'de alın diye anlattım ama 30-33'e gelince de satın dedim. Neden? Çünkü şirket yatay bantta bulunduğu için. Gelin hep beraber bir kez daha takip edelim. Bakın 21-22 33, 21 22, 30 31, 21 22, 30, sonra 33. Görüyor musunuz fiyatları? Yine geri çekilme şimdi. Yine buradan dönmeye başladı. Yine bu fiyatları izlemeye devam. Nereye gider bizim şirket sizce? Olası borsanın toparlanmasında demir çelik sektörüne gelecek olan olası bir alışta nereye gider? Klasik aynı şeyi yapar ilk önce değil mi? 30 ve 33'e tekrar performans gösterebilir. İşte biz bunu takip ediyoruz. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın altta 21-22 bandı görüyor musunuz? Üstte ise bakın 30-30, bak 30 lira 30 kuruş gibi 31.500, 33.500. Bu band aralığını max direnç olarak kabul ediyoruz. Fiyatlar bundan ibaret. Alttan al, ver, al, ver, al, ver, al. Bu şekilde ilerliyor. İşte bu trendten çıkmadığı için de ben de özel bir şey de söyleyemiyorum. Ha ben demiyorum ki 40 lira olmaz, 50 olmaz, yanlış anlaşılmasın. Şirket eğer 33'leri kırıp geçer ve bu oyun planından çıkarsa niye olmasın? Tabii ki gidecektir, merak etmeyin. Ama şu anda bunları konuşmanın bir anlamı yok. Şu anda bizim konuşacağımız olay dediğim gibi bu kanal bandıyla işte alttaki kanal bandı arasında oyun. Bu fiyat oynaklığı devam edecek. Ha şunu sorabilir yatırımcı. Şirketin önümüzdeki dönemde yönü ne tarafa doğru olacağını nasıl anlayacağız? Bunun mevcut fiyatlaması ise 24 lira 40 kuruşa denk geliyor. Eğer 24 lira 40 kuruşun altındaysak aşağı yönlü bir potansiyel. Tam tersine 27 lira 30 kuruş gibi seviyelerin üzerindeysek de yukarı yönlü potansiyel. Şu an şirket 27.30 24.30 aralığındaki ara bu kanalın, bak burası 10 liralık bir kanal değil mi? Bak burada büyük bir kanal. Bu kanalın ara bandı içerisinde. Bak burada ara band. Bunun ortası. Burada seyrini sürdürüyor. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Ama tabii benim tercihim 24.30'un altına inmeyen 27.300'ün üstünde fiyatlayan bir Kardemir görmek ki tekrar 30-33'ler gelebilsin. Bunu da söyleyelim. Bu şekilde takip ediyoruz. Alt banda, üst banda doğru hareketinde sinyalini bu şekilde alacaksınız. Ama bunun dışında dediğim gibi bu kanalda böyle git gel yapan bir Kardemir'de gördüğüm sürece özel bir şey bekleyemeyiz. Bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı?
Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.